Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Avea, TTNet, Türk Telekom markaları birleşiyor amcacığım. Yani her yere fiber gücü geliyor.
Hadi Türk Telekom'la fiberle.
Abi ne yapıyoruz?
Fiberliyoruz beyler.
Cebini fiberle, evini fiberle, tableti fiberle, laptopu fiberle. Türk Telekom'da bir şeyler oluyor.
Aa, ne oldu ki şimdi?
Türk Telekom'la haydi, tüm cihazlar şimdi, her zaman her yerde, fiber gücünde.
Hazır mıyız? Haydi hep beraber fiberliyoruz. Türk Telekom'la her şey birleşiyor.
Birleşiyor.
Fiber gücüyle herkes fiberliyor.
Fiberliyor.
Ne oluyor hanım, ne oluyor?
Fiberliyor Cevdet, fiberliyor.
Fiberliyor. Ağrı, Mersin, İzmir, Rize.
Oo Dursun abi fiberlemişsin.
Bir de fiberliyor da.
Avea, TTNet ve Türk Telekom markaları birleşiyor. Bu birleşmeden fiber gücü doğuyor.
Tek Telekom, Türk Telekom.
Benimki niye olmuyor? Türk Telekom değildir o babacığım.
Türk Telekom'la her şey birleşiyor. Fiber gücüyle herkes fiberliyor.
Oo, sen de mi Sneijder?
Tabii ki ben de fiberliyorum.
Tek Telekom, Türk Telekom.
Şu göçmen bulutun kuzey meltemiyle tam burada buluşması lazım. Suyun tarlalara bereket getirmesi lazım. Toprakla uğraşmak kolay mı? Alın terinin tarlaya düşmesi lazım. Domatesler tam yuvarlak değilmiş. Olsun. Bize kokusu lazım. Sebzeleri mevsiminde toplamak, kurutmak lazım. En güzel sofralar için toprağın hakkını vermek lazım. Bu yüzden Knorr'da sürdürülebilir tarım ürünleri kullanıyoruz. Çünkü en lezzetli çorbalar için önce toprağı sevmek lazım. Hadi herkes sofraya.
Merhaba Türkiye. Biz Lipton olarak 125 yılımızı bu işe verdik. Bütün dünyayı inceledik ve sonunda gördük ki kimse senin kadar çok çay içmiyor Türkiye. Dünyanın her yerine gittik. Kimse senin gibi çay demleyemiyor Türkiye. Sabah uyanıp çay koyuyorsun. Muhabbetin tadını çayla çıkarıyorsun. İngilizlerin çay saati vardır. Sen her dakika içiyorsun Türkiye. Tamam. Sen kazandın Türkiye. En iyi çay bu topraklarda mı? Karadeniz çiftçisiyle birlikte topluyoruz. Rengi ateş kırmızısı mı olsun? Öyle yapıyoruz. Buram buram mı koksun? Kokacak Türkiye. Yumuşak içimli mi olsun? Olacak Türkiye. İşte yeni Lipton Dökme Çay. Çünkü sen her şeyin en iyisine layıksın Türkiye. Bir çay daha Türkiye.
First çiğnediğinde kafanı toparlarsın ve parlak bir fikirle gelirsin. Dikkat, tekrar tekrar çiğnemek isteyeceksin. First, ferahlatan alışkanlık.
Tuvalet kağıdı bitmişti. Dur şuradan bir paket alıvereyim.
Hay hay. Tatlım, sence de biraz abartmadın mı?
Ama hayatım, Familia hem kaliteli hem de çok ekonomik.
Tuvalet kağıdı dendiğinde
Artık Familia diyor, herkes bunu biliyor.
Her şey 120 yıl önce küçük bir kafede başlar. Jacobs'un özel kahve çekirdekleri özenle kavrulur ve kahve lezzetle buluşur. Tıpkı 120 yıldır Jacobs'un zengin kahve kokusunun etrafında buluştuğumuz gibi. Jacobs Monarch. Kokusu bir araya getirir.
Dünya onu bekliyor. Keşfederek, deneyerek büyüyecek. Cesurca ilerleyecek. Düşecek. Ama daha güçlü kalkacak. Her adımda geleceğe daha da hazır olacak.
Çünkü kirlenerek öğrenmek onları geleceğe hazırlar. Omo, kirlenmek güzeldir.
Çocuklar. Oh, torunlarım benim. Bakalım burada ne var?
Petito ayıcık. Petito gelsin.
Çocuklar eğlensin.
Eti Petito eğlenceye çağırıyor. Eti Petito hopluyor zıplıyor. Hareket başlıyor.
Bol sütlü, eğlence dolu çikolata. Harekete geç Petito ayıcıkla. <laughs>